Ay, olacak mı acaba?
Heyecandan öleceğim.
Evladım, ocak çok yanıyor, o sürahi çatlamasın.
Aman anne, bilmediğin işe karışma. Olur mu anne, çatlayacak olsa Orhan koyar mı oraya?
Oğlum, Allah sana sabır versin, ne zor işmiş bu!
Ne zannettin anne?
Ama sonunda başardık işte.
Oldu mu dersiniz, temizleyecek mi hı?
Hem öyle bir temizleyecek ki, piyasadaki sabun tozları yanında hiç kalacak. Hadi bir deneyelim şunu.
Al anne! Ay, çok heyecanlıyım! Bir de temizlemezse yandık! Nasıl öderim borcu? Hadi bismillah! Kız, nasıl? Ay anne temizledi! Aa!
Aslan Orhan abi!
Aa, Hasret! Sade o mu yaptı, biz neciyiz?
Allah ikinizden de razı olsun, kurtardık evi! Geldim, geldim!
<laughs> Merhaba.
Hayrola Yunus Bey?
Yaşar evde yok değil mi?
Yok, malzeme almaya gitti.
Hı, biliyorum. Ben de onun için geldim zaten. Hele şöyle bir oturalım.
Peki, buyurun. Ay.
Çok oturacak diyordum. Yaşar gelmeden meseleyi halledelim dedim.
Hangi meseleyi?
Hangi mesele olacak? İpoteğin bitmesine bir hafta kaldı. Paraları hazırladın mı?
Aa, ilahi Yunus Bey, onun için merak etme sen. Bir haftaya kadar paran hazır olur.
Hmm, nasıl olacak bu iş?
Bizim küçük damat tavan arasında sabun tozu ihmal ediyor.
Hı?
Onları satıp ödeyeceğim paranı. Ay, Yaşar bunu da bilmiyor. Kurban olayım, duymasın.
Ya, çocuk gibi konuşup da güldürme beni Nezaket Hanım. Hiç böyle borç ödenir mi? Bak, dostluk başka, alışveriş başka. Bir hafta sonra paramı ödemezsen sattırırım evini, haberin olsun ha!
Anne, bir haftada elli bin liralık mal nasıl yaparız?
Evladım, ne yapıp edin, yapın şunu.
Gece gündüz çalışsak yapamayız.
Baban paramı isterim diye tutturdu.
İmkansız anne.
Peki bunlar ne?
Burada olsa olsa on on iki bin liralık mal var.
Eyvahlar olsun! Şimdi yandım. Ne yapacağım, nasıl çıkacağım bu işin içinden? <laughs> Babanız beni öldürür! Kulun kölen olayım Yunus efendi. Uzat şu borcun vadesi.
Ben anlamam, paramı isterim. Hem de bir hafta içine.
Bir haftada nasıl öderim?
Hiç darılma, o zaman evini satışa çıkartırım. İpotek süresi bitiyor.
Allah, ben şimdi ne yaparım?
Ee, onu borç alırken düşünseydin. Bak, şu adamı görüyor musun?
Ne olmuş o adama?
Borç ödenmezse evini satın alacak o adam.
Olmaz, vermem evimi!
Bir haftaya kadar param gelmesin, o zaman verir misin, vermez misin görürüz. Hadi, uğurlar olsun. Efendim,
Yunus buraya mısın?
Ay Şevket, senin gibi şanslı adam görmedim.
Ne oldu?
Senin katışın tamam.
Deme!
Hı hı, gel. Şu ufak tefek kadını görüyor musun? Ne ne ne?
E. He, kapıda gördüm.
İşte onun evini satın aldım.
E.
Yıkıp hemen inşaata başlıyoruz. Şimdi senin şu dört yüz bini görelim.
Ee, görelim, hemen, hemen görelim.